Ben derslerde bu kadar hesap yapmadım. Ah be Kamil abi, 5 dakika dedin, 2 saat oldu.
Arkadaşlar, odamızı görmeniz lazım. O kadar güzel ki her tarafta ışıklar var. <laughs> Çok büyüleyici. Duvarları yıldızlar, dronlar, uzay araçlarının ışıklı baskıları da donatılmış. Gerçekten çok büyüleyici.
Oğlum bize niye böyle atraksiyonlar yapmamışlar? Ya da var da biz mi görmedik?
Kız ve erkek farkı işte. Biz odaya girdik, bavulları bırakıp böyle kelek gibi dümdüz bakıp çıktık.
Arkadaşlar farkında mısınız? Yıldızlar ortalıkta yok.
Onlar takım halinde okuldan ayrıldı. Geçen yaşananlardan sonra aileleri böyle uygun görmüş.
Senin de her şeyden haberin var. Gittikleri yerde başarılar dileriz.
Şu niye bize bakıp duruyor? Hayır. Varsa bir derdi gelsin söylesin. Ben böyle şeyler ayar olurum ha.
Boş ver Aslan. Sakin ol. Uyma bunlara. Takımın adı Kara Kobralar'mış. Beni teknoloji düellosuna davet ettiler.
Kara kobra mı? He, bir sürüngenlerimiz eksikti. Kenafir gözünden belli. Baksanıza yılana benziyor bu.
Onu bir yerden tanıyorum ama nereden çıkaramıyorum.
Kardeşim sen daha en önemli şeyi hatırlamıyorsun. Bu çıngıraklıyı nereden hatırlayacaksın? Yiğit Efe, bak üstüne gelmek istemiyorum ama ben meraktan çatlayacağım artık. Gizli odada ne olduğunu hala anlatmadın. Taş kapı açıldı mı? Ustam Sherlock Holmes'un ruhu bütün yaz ağladı yeminle. Sonuçta onun çırağıyım. Ama hala bir ipin ucundan yakalayamadın.
Hayalete ne oldu? Adam sırra kadem bastı. Yer yarıldı da yılan gibi yerin dibine mi girdi? Öldü mü, kaldı mı? Hiçbir şey bilmiyoruz. Kurtarma birliklerinden biri seni bodrumdan çıkartıp hastaneye yetiştirdi. Kendine geldiğinde hiçbir şey hatırlamadığını söyledi.
Gerçekten hatırlamıyor musun? Yoksa hepimizden bir sır mı saklıyorsun?
Türkiye Teknoloji Okulu yeni binasına geçince her anlamda yenilendi. Yeni öğretmenler, yeni öğrenciler, yeni müdür. Çocukların farklı alanda spor yapabilecekleri sahaların dışında kapalı spor salonumuz da var.
Gerçekten hatırlamıyorum arkadaşlar.
Oğlum bir anda beynine format mı atıldı? Bakın bu hayaletten her şey beklenir. Sonuçta hepimizi ayaküstü uyuttu.
Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Bir şey oldu ve o anlar benim de kopup gitti. Gerçekten kendimi o kadar çok zorluyorum ki. Ama yok. Yok yok.
Yalnızca bilinmez bir kopukluk var. Zaten 2 aydır anneannem, Selim Hoca ve teyzemden başka hiçbir şey düşünemez oldum. Onları gerçekten çok özlüyorum.
Biz de çok özledik kardeşim. Rahmet istediler. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Amin.
Hayırdır? Kim ölmüş?
Seni ne ilgilendirir ya? Sana ne?
Doğru. Öleniniz gideniniz bizi ilgilendirmez. Ama burada mahalle amcaları gibi yan yana dizilip oturmanız beni çok ilgilendiriyor. Kalkın şuradan.
Sebep?
Çünkü biz oturacağız.
Üstünüze mi zimmetli bunlar?
Evet kardeşim. Komple üstüme zimmetli.
Sen sabah sabah belanı mı arıyorsun burada?
Hı? Belamı arıyorum.
Buldun işte, gel. Doğru adrestesin.
Şahin, saçmalama. Uymayın buna. Arkadaşım. Sen de ben ve arkadaşlarımdan uzak dur lütfen.
Ne arkadaşı ya?
Ya hadi uzayın buradan. Sistem hataları.
Sen bana az önce kafamı tuttun yetim bebe.
Ne dedin sen?
Sakin ol.
Yetim dedim. Zoruna mı gitti? Öyle duyduk. Yalan mı? Yetim değil misin sen?
Sen çizmeyi çok aşıyorsun. Sana, arkadaşlarımdan uzak dur dedim.
Yiğit Efe!
Bırak.
Adın ne oğlum senin?
Yiğit Efe.
Senin adın ne?
Atlas.
Yiğit Efe. Atlas. Neyi paylaşamıyorsunuz oğlum siz? Ha? Burası sokak değil gençler, burası okul. Üstelik teknoloji okulu. Havada yumruklarınızı değil, projelerinizi, dronlarınızı uçuracaksınız, unutmayın.
Ne oluyor bakayım orada? Açılın bakayım çocuğum. Açılın çocuğum. Bunu kim koydu buraya ya? Simit düştü.
Hocam elma da düştü ama.
Elma da mı düştü?
Elma da düştü.
Verin bakayım ona da. Çocuğum ne oluyor burada? Bütün yaz tatildi, kumdu, güneşte enerjinizi atamadınız. Bir de gelelim burada ringe çıkalım mı dediniz? Hiç yakıştıramadım size. Çok ayıp vallahi.
Tamam, büyütmeyelim bence. Anlaşılan o ki gençler sert bir tanışma partisi düzenlemişler. Kendi aralarında barışırlar.
Birazdan ilk dersiniz başlayacak. Herkes sınıfına. Herkes sınıfına. Hocalarım kusura bakmayın. Buyurun öğretmenler odasına geçelim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Buyurun.